Stratcom Talks programımıza hoş geldiniz.
VoiceOver adlandırma.
Establish a few
Stratcom Talks programımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümümüzde GZT Genel Yayın Yönetmeni Doğukan Gezer Beyefendi ile birlikteyiz. Öncelikle hoş geldiniz ve nasılsınız diye başlamak istiyorum.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Koşturmaca, gündem yoğun. Sizler nasılsınız?
Bizdeyiz, çok sağ olun. Stratcom Talks Podcast programımız yayın hayatına yeni başlayan İletişim Başkanlığı bünyesinde hazırlanan bir podcast programı. Burada genellikle kriz iletişimi, dezenformasyon, stratejik iletişim, kamu diplomasisi, dijital medya, geleneksel medya konuşuyoruz. Sizi de konuk almak istedik ve davetimizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Hayırlı olsun podcast programında.
Çok sağ olun. Şimdi ben öncelikle sizin eğitim hayatınızla alakalı sorularla başlamak istiyorum. Eğitim hayatınızdan kariyer hayatına geçen süreç nasıldı? Biraz sizi sizden dinlemek istiyorum.
Yani şöyle aslında hep bahsettiğim bir konu, eğitim hayatını biraz ben kariyerle birlikte götürmeye çalıştım. Üniversite dönemine normal şartlarda tavsiyem de, hatta podcast'i dinleyenlere de tavsiyemiz olsun belki. Üniversite hayatı, okulumu okuyayım, sonrasında mezun olduktan sonra mesleğe başlayayım diyebileceği bir alan değil maalesef. Özellikle medya alanında. Çünkü medya konusunda kendini geliştirmek için ciddi bir zaman kullanman gerekiyor, tecrübe kazanman gerekiyor. Mezun olduktan sonra bunun için bir zaman olmuyor aslında. O yüzden ben de ilk yılımdan itibaren Mersin Üniversitesi Gazetecilik Bölümü mezunuyum. İlk yılımdan itibaren Mersin'de gittiğim anda hiçbir şey bilmiyoruz aslında. Bir öğrenci ne bilebilir? Birinci sınıftasın diye. Meslek dersim bile yok. Ve o dönem bir yerel gazetenin kapısını çaldım. Bir şeyler yapabilir miyim dedim. İşte matbaaya geçtim, oradan tasarıma geçtim, oradan bir şeyler yapmaya başladım. Yazın İstanbul'a geldim, staj yaptım. İkinci dönemimde Mersin'de staj yaptım. Yine İstanbul'a geldim, staj yaptım. Böyle 4 yılın sonunda mezun oldum. 8 farklı yerin adı yazıyordu medya kurumu. Kısa kısa stajlar tabii ama stajın mutlaka çok katkısı oluyor. Şöyle katkısı oluyor. Yeni dinleyen arkadaşlarımız yanılmasın. Yani ben staja gideyim, oturayım ve de işi öğreneceğim de yapamıyorsunuz. Stajyerin normal çalışanın ekstra çaba sarf etmesi lazım ki işi öğrensin, işi sahiplensin. Stajı bittiğinde onun yerine bir boşluk oluşsun. Aslında ben biraz onu çabalıyorum o dönemlerde de. O biraz bizim kişisel gelişimimi de mesleki anlamda sağladı. Mezun olduktan sonra da direkt iş hayatının içerisinde buldum aslında kendimi.
Peki Haber'in sosyal medyası adıyla bir kanal yönetiyorsunuz. GZT ile ilgili biraz sormak istiyorum. GZT ile buluşma süreciniz ve sonra devam eden yolculuk nasıl gelişti?
GZT şöyle, Türkiye'nin 10 yıla yakın bir süresi olan eski diyebileceğim artık dijital medya markalarından biri haline geldi. Dijital medya markası diyoruz çünkü bundan yaklaşık 10 yıl öncesinde çok fazla örneği yoktu aslında. Dünyada yaygınlaşmaya başlamıştı ama Türkiye'de biraz ön almış olduk. Biliyorsunuz Albayrak Medya Grubu'nun bir dijital medya markası. Bizim normal grubumuzda geleneksel medya kuruluşlarının hepsi var. Gazete, televizyon, dergiler, radyo. Ancak dijitalin önemli olduğunu aslında biz 10 yıl öncesinde biraz ilk adımı atarak GZT ile birlikte fark etmeye başladık. Bunun üzerine yatırım yaptık. Ama tabii bugün GZT'den bahsediyor olmamızın nedeni de uzun bir süre boyunca bunu istikrarlı şekilde yapıyor oluşumuz oldu. Çünkü sosyal medyalar yapıları itibariyle kuruldukları günlerden de beri aslında kişilerin kullandığı, arkadaşlarımızın paylaşımlarına baktığımız bir platform sürecindeydi. Yani habercilerin orada olması da çok mümkün değildi. İnternet siteleri vardı zaten ama sosyal medyada bunun karşılığı çok fazla yoktu biz de başladığımızda. Ancak şu anki araştırmalara baktığımızda sosyal medya kullananların neredeyse tamamının ilk üçünde sosyal medya kullanma nedenlerinden birinin haber alma ihtiyacını karşılamak olduğunu görüyoruz. O yüzden biraz ön almış olduk. GZT'de ne yapıyoruz? Dijital bir haber merkezi kurduk. Genç arkadaşlarla çalışıyoruz. Çoğunluğu iletişim mezunu, öyle bir önceliğimiz var. Ve de dijital haber merkezinde temel formülümüz de şu: içeriği tüketen kişiler içeriği üreten kısımda olsun. Normal şartlarda bir haber merkezi bu çok fazla beklenmez. Hani hep gazete okuyan gazetede yazsın, hep televizyon izleyen televizyonculuk yapsın gibi bir formül yoktur. Ama dijital medya biraz bu şart. Bu şart olduğundan dolayı biz bunu yaptık. Nedeni de şu, dijital medyaya yabancılaşma imkanınız yok. Yani sosyal medya kullanmıyorsa bir dijital medya editörü sosyal medya içerik üretmesini mümkün ama iyi içerik üretmesi pek mümkün değil. Çünkü yabancı olacak o ürüne. Hangi kısmın sıkıcı olacağı, hangi konuyu ele alması gerektiği, etkileşimi nasıl sokacağını bilmesi lazım. O yüzden sosyal medyayı çok iyi kullanması gerekiyor. Biraz onun detaylarından bahsederiz belki.
Genel olarak herkese sorduğum bir soruyu size de yöneltmek istiyorum. Medya gerçekliği mi yansıtır yoksa yeni bir gerçeklik mi inşa eder sizce?
Ya şöyle aslında birkaç medyanın kendi alanında üstüne rol olarak üstlendiği rollerden birkaçı vardır belki ama biz şöyle bir formül ürettik. Açıklayıcı gazetecilik yapıyoruz. Bir şeyi ortaya çıkaran, uzun dosyalar çalışan, yavaş gazetecilik denen bir formülde olan ve o da doğru aslında ama o alan değiliz de biz biraz daha kullanıcının o an merak ettiği ya da merak etmediği ama gördüğünde keşke merak etseymişim diyebileceği bilgileri biraz karşılaştırmak ve de yapısı itibariyle haberler genelde ham haliyle anlaşılması pek mümkün değildir. Yani bir olay olur ama biz o olayın bir basın bültenini okuduğumuzda ya da bir açıklamayı dinlediğimizde, resmi bir açıklamayı dinlediğimizde çok fazla onu anlamamız mümkün değildir dijital medya içerisinde. Çünkü dijitalin kodlarıyla oluşturulan içerikler değiller bunlar. İşte pandemi döneminde de bunlara çok yakından tanıklık ettik. İşte o dönemler genelgeler yayınlanıyordu. Bunların bir şekilde geleneksel bir ürün olduğu için dijitale dönüştürülmesi gerekiyordu. Biz kendimize böyle bir açıklayıcı gazetecilik misyonu koyduk ve de amacımız şu oldu. Olayları iyi bir şekilde anlatalım. Bizi izleyenler merak ettiği olayı öğrensin.
İçerik bittikten sonra aldığı oradaki bilgiyi arkadaşlarıyla paylaşabilsin. Hani ortamlarda satılabilecek bilgi gibi bir şekilde bir motivasyon da alsın bizim içeriğimizi tüketirken. O şekilde ilerliyoruz aslında.
Sosyal medya odaklı bir habercilikte dezenformasyonla mücadele etmek zor olmuyor mu sizce?
Çok zor yani bizim en büyük problemlerimizin başında o geliyor. Temel zorluk şu, mecra ne kadar kirlenirse, ki biz sosyal medya mecrasında varız, sosyal medya platformlarında varız. Aslında bir nevi ev sahibinin olduğu bir yerde kiracıyız. Sosyal medya platformları ev sahipleri. Oralar yara aldıkça, dezenformasyon çok fazla maruz kaldıkça oraya olan güven azalabiliyor ve normal de bu. Ancak biz de orada yayın yaptığımız için o güvensizlik bize de yansıyor. Yani Twitter'da gördüğünüz 10 paylaşımdan 9'u belki yalan olabilir ama bizim yaptığımız doğru olsa dahi o çoğunluğun içerisinde yok olabiliyor ya da güvenini biraz azaltabiliyor. O yüzden temel mücadelemiz biraz o platformu iyi hale getirelim. Örneğin TikTok'a olan bir yaklaşıma karşı olarak biz TikTok'a girdik GZT olarak, yaklaşık 1 milyon takipçimiz var ve de orada nitelikli bilgi vermeye çalışıyoruz. Platformun dili ne olursa olsun oraya olan güvensizliği biraz daha kırmak için kendi markamızı konumlandırmaya çalışıyoruz. Bizim için bu önemli. Dezenformasyonun bir kısmı bu. İkinci kısmı ise şu, rekabet içerisindeyiz. Şimdi eskiden geleneksel medya kuruluşlarının yapıları itibariyle kurulması çok zordu. Maddi manevi gerçekten çok ciddi bir yatırım gerekirdi. Koca koca binalar gerekirdi. İşte televizyon kuracaksanız ayrı bir altyapısı olması gerekirdi. O dönemler biraz akreditasyon almanız gerekirdi. Ama dijital medyada bu değil. 10 yıla yakın süredir GZT sosyal medya platformunda var, evet. Ama bugün biz şu an kayıttayken birisi bir sosyal medya platformunda bir hesap açsa bizim rakibimiz olabiliyor. Hatta belki ilk videosu bizim son yayınladığımız videonun daha fazla izlenecek keşfet üzerinden. Böyle bir rekabetin aslında hem demokratik olması ama diğer yandan da eşitlikçi olmamasından doğan bir problem var. Onlar da bizim aslında temel rakibimiz ama dezenformasyonu bile isteye yapabiliyorlar. Sosyal medyadaki o etkileşim çok yüksek olduğu için o etkileşim bazen manipülasyona da girebiliyor, bazen dezenformasyona da girebiliyor ama bir şekilde kötüye kullanım çok mümkün olan bir yer haline geliyor. Amacımız biraz temiz içerikle, doğru içerikle burada da doğru içeriğin yapılabileceğini göstermek kullanıcılara.
Peki kriz iletişiminde sosyal medya hem aslında biraz fırsat hem de risk olarak karşımıza çıkıyor. Bu konudaki bu dengeyi nasıl sağlıyorsunuz ya da nasıl sağlanmalı bu denge?
Ya kriz iletişimi aslında sosyal medyanın en önemli challenge'larından biri. Dediğiniz gibi olumlu ve olumsuz kısımları var. GZT'nin bugüne kadar büyüdüğü, büyüme yaptığı tüm pik noktalarında krizler vardı aslında. Bir afet olmuştu ya da bir savaş çıkmıştı ya da bir çatışma ortamı vardı. O dönemlerde biz çok fazla büyüdük. Kriz aslında fırsat doğdu. O fırsatı kullandığımızdan dolayı bu noktaya gelebildi. Fırsat da şuydu. Kriz dönemlerinde sosyal medya olan ilgi, alaka ve etkileşim çok daha fazla artar. Çünkü insanlar bilgiye ihtiyaç duyar.
Bir şeyler tüketmek ister de çok daha fazla içerik tüketir. Normal şartlarda örneğin günde 10 haber tüketen bir kişi kriz günlerinde 100'e yakın haber tüketir ve onu aslında yormaz. Aynı zaman içerisinde çok fazla habere maruz kalır. Biz biraz bunu fırsata çevirerek o 100 haberi karşılamaya çalışan bir metot geliştirdik ama olumsuz yanı da şu, dijital medya yapısı itibariyle anlık bir yayıncılık yaptığınız yer ve de anlık yaptığınız yayına her zaman çok ciddi bir risk barındırır. Özellikle kriz döneminde paylaşacağınız bir paylaşım sahadaki birçok operasyonu zedeleyebilir. Afet dönemlerinde bunu çok fazla gördük. İşte yardım çalışanlarının enkaz arama kurtarma çalışmalarında yanlış bir adresin tweet atılması, o tweetin milyonlarca kişi tarafından paylaşılması ve de yanlış bir tarafa saatlerce mesai harcanması gibi, bu en ufak bir olay ama çok fazla geliyor bu. Ya da yalan içeriğin çok hızlı yayılması. Çünkü algoritmalar yapıları itibariyle çok sansasyonel içerikleri öne çıkarıyorlar ve de krizlerde bu sansasyon içeriğe çok maruz kalabilecek noktada çok kolay bir yalan haber çok fazla kişiye ulaşabiliyor kısa sürede. Biraz bunun önüne geçilmesi gerekiyor kriz dönemi için söylüyorum. Diğer yandan doğrulama platformları ya da resmi kaynakların yaptığı açıklamalar bizim genelde baz aldığımız nokta oluyor. Çünkü duyum üzerinden, saha bilgisi üzerinden ya da sahadan aldığımız bir bilginin doğrulanmadan yayınlanması evet belki haber gibi gözükebilir ama riski daha çok oluyor. O yüzden biz kriz dönemlerinde biraz da böyle frenli gidip ama doğru bilgiyi de hızlıca kavuşturup takipçiyle bir yayın yapmaya çalışıyoruz.
Yapay zeka ile alakalı bir soruyla devam etmek istiyorum. Yapay zeka ile entegre edilen dijital medya sizce gazeteciliği nasıl dönüştürüyor?
Bundan birkaç yıl önce bu sohbeti yapıyor olsaydık Metaverse'ten bahsedecektik. Arsalar alıyor, siz de alıyor musunuz? Haber merkezini oraya taşıyor musunuz diyecektiniz belki. Biz de evet diye bir cevabımız olacaktı ama bugün öyle bir şey yok gündemimizde. Kısa sürede çözüldü, aramızdan ayrıldı. Yapay zeka da belki bir risk, böyle bir risk barındırdığını düşünüyorum açıkçası. Hani ayakları yere basmadığında kısa sürede evet bir aparat ama çok fazla hayatımıza girmeme ihtimalinde olduğunu düşünüyorum. Bu bir göz önünde bulundurulması gereken nokta. Diğer yandan haber merkezinde kullanımına baktığında, gazetecilikte yapay zekanın kullanımına baktığında şöyle bir tartışma var. Gazeteciler işsiz mi kalacak? Haberleri artık yapay zeka hazırlıyor. İşte yapay zeka sunucular var. Görsel ve video ürünler yapay zeka üzerinden yapılıyor. İşte grafik tasarımcılar işsiz mi kalacak gibi bir kaygı doğal oluyor. Ancak ben hiçbir zaman daha önceki teknolojik gelişmelerde de yeni medya, dijital medya haber merkezlerinde yapay zekanın bir sandalye eksiltebileceğini pek düşünmüyorum haber merkezleri içerisinde. Kendine bir yer edinebilir ama örneğin bizim 10 iş kaleminden ikisini, üçünü maksimum yapabiliyor hala da.
Şimdi onu soracaktım size. Kullanıyor musunuz aktif olarak?
Çalıştırıyoruz yani yapay zeka sandalyesi var bizde ama hiçbir arkadaşımızın işini elinden almadığı, alma ihtimali de yok.
Ama dönüşüm içerisinde olduğumuzu görüyoruz. Yani örneğin biz görsel üretimde çok fazla yapay zeka kullanıyoruz ama mutlaka bizim temas etmemiz gereken, dokunmamız gereken ya da onu yönlendirmemiz gereken noktalar olabiliyor. Ya da işte haberlerin, bültenlerin çevrilmesi noktasında çok fazla kullanılabiliyor. Bunlar doğal ve aslında çok iş yükümüzü azaltan şeyler de değil. Zaten yaptığımız işi biraz daha kısa sürede yapmak üzerinden geçiyor. Ama yapay zekanın dublaj teknolojisini çok iyi kullanıyoruz. Hani YouTube'daki tüm içeriklerimizi 5 farklı dilde kişiselleştirilmiş yapay zeka seslendirmeyle dublajlandırıyoruz ve de öyle yayınlıyoruz. Bu biraz belki bizim iş yükümüzü azalttı diyebiliriz ama yine de 10 iş kaleminden ikisi üçünü maksimum alıyor. İleride tabii çoğunluklu olarak alır. Bazı işlerde de gerçekten devreye girecek yapıya gelebilir yapay zeka. Örneğin canlı haber ve anlık haberde hala yapay zeka çok iyi değil. Bizden beslendiği için anlık haberde aslında veri tabanında olmadığı için o an gelişen olay bize çok fazla iyi yanıt veremiyor. Ya da saha içerikleri, işte bizim birçok içeriğimiz sahada, saha editörlerimiz savaş bölgesine gidiyor. Kriz ya da afet dönemlerinde sahadan içerik yapıyor. Bunu yapay zekanın yapması beklenemez. Bunlar da biraz daha belki bizim ağırlıklı olarak işlerimizi kaydedebileceğimiz noktalar olabilir farklılaşmak için.
GZT tekrar geleneksel medyaya girişi oldu. Neden böyle bir ihtiyaç duydu? Sosyal medya haberciliğiyle ön plana çıkan GZT markası.
Yıllardır aslında dijitalin varlığını savunan tarafta olarak konuşuyoruz. Hala da oradayız aslında. Yani şöyle bir formül olmadı. Dijital yayınlarımızı noktalıyoruz ve televizyonda yayın yapmaya başlayacağız gibi bir dönüşüm olmadı. Bir yansımamız televizyonda da olmaya başladı. Dünyada çok fazla örneği görülmemiş bir formül aslında. Dijitalle doğan, dijitalde varlık gösteren bir medyanın gelenekselin en çok kitleli, büyük kitlelere ulaşan televizyon mecrasına katılıyor olması, ulusal yayın yapıyor olması pek görülmemiş bir şeydi. Ancak bizim de amacımız o görülmemişi biraz daha taçlandırmak ve farklı bir yayıncılık yapmak. Biz sosyal medyaya geldiğimizde tüm internet basından farklı bir şekilde haber anlatma gayretindeydik. Daha kişiselleştirilmiş içerik sunuyorduk. Daha FaceTime dili dediğimiz arkadaşıma anlatır gibi anlatacağım haberleri yapıyorduk. Ele aldığımız konular geleneksel medyada olmayan konulardı. Bir noktaya getirdik bu markayı. Televizyonda da şu an öyle bir challenge'ımız var. Yani televizyon kanallarına baktığınızda çerçeve içerisinde benzer görüntüler görürsünüz. Stüdyo ortamları benzerdir, konuşmalar benzerdir, KJ'lerin yeri, logoların yerleri benzerdir, ele alınan konular benzerdir. YouTube açtığınızda çok farklı bir dünya görürsünüz örneğin. Biz biraz daha o iki farklı mecranın birleşimine doğacak bir televizyon projesi içerisindeyiz. Tabii şu anda tohumlarını atıyoruz, meyvelerini belki birkaç yıl sonra alacağız. Tıpkı dijital medyada olduğu gibi çok zamana ihtiyacı olduğunu biliyoruz. Kısa zaman içerisinde bir şeyler gösterebiliriz belki ama onu temellendirmek için çok daha zamana ihtiyaç oluyor. Televizyon maceramızı umuyoruz biraz daha böyle farklı bir televizyon. Yani insanlar televizyonda GZT TV'yi açtığında nasıl bir kanal bu görsel anlamda bile söyleyebileceği, içerikleri tükettikçe farklı bir kanal hissine kavuşacağını amaçlıyoruz.
Yani geleneksele karşı bir geleneksellik mi bu?
Evet, aslında yani nasıl ki dijitalin içerisinde de o karşılığımız var. Yani dijital medya tık uğruna habercilik yapar. Biz hiç clickbait yapmadık bugüne kadar. Ya da magazin haberleri, sansasyonel haberler çok fazla etkileşim alır. Hiçbirine biz yanaşmadık GZT olarak. Televizyonda da yine çok tercih edilen konular, çok tercih edilen anlatım tarzları, üsluplar, stüdyo ortamlarını biraz daha farklısını televizyonda göstermeye çalışacağız.
Dikkatle takip edeceğiz sürecinizi. Peki Doğukan Bey, hayatta şöyle bir hedefim var dediğiniz, kişisel ulaşmak istediğiniz bir hedefiniz var mı?
Biz GZT'de her zaman ilk günden beri kısa ve orta vade hedefler koyuyoruz. Etkileşim hedefi, takipçi hedefi, işte yeni marka kurma, yeni markayı büyütme hedefi gibi ama uzun vade hedefimiz her zaman ulaşılamayacak bir noktada olan soyut kavramlar oluyor. Yani çok iyisini yapalım biz. Çünkü sonsuz bir evrendeyiz. Ulaşabileceğimiz kişi şu an çok iyiyiz. Türkiye'de işte bu erişim değerlerimizle Türkiye'nin en büyük dijital medya markası diyoruz. Günlük erişimimiz alt markalarımızla birlikte 10 milyondan fazla. Bu ciddi bir rakam. Her gün bunu sürdürüyoruz. Bunun üzerine 10 milyonu 20 milyon yapalım gibi bir hedef aslında çok da sağlıklı olmayacak. Biz o yüzden her zaman biraz daha tatminsizlikle aslında mesleki anlamda başardık demeden hani başarabiliriz, daha iyisini yapabiliriz deyip her zaman kendimizi biraz da ileri atma gayretindeyiz. Televizyon da biraz aslında bu noktada doğdu. Normalde bir dijital medya markasının ileride televizyon kanalım olsun gibi bir hedefi olmaz. Zaten matematiğine de aykırıdır işin. Ancak çok uzağa hedeflediğinizde, yani çok iyi yayıncılık yapalım. Türkiye'de hatta dünyada işte YouTube kanalımız biraz daha global halde. Dünyada çok bilinir bir medya kuruluşu olalım. Bu coğrafyanın hikayelerini dünyada anlatalım. Kendi üslubumuzu anlatalım dediğimizde gerçekten hedef koyamayacağımız bir noktaya geliyor. Biz de onun üzerine çaba sarf ediyoruz.
Dijital medyada da işte bunu yaptık artık çok iyiyiz, biz başardık gibi bir gün yaşadınız mı? Ya da işte o ana vardınız mı o duyguya diye. Ama bir önceki soruda dediniz ki biz hani başardık demeden <laughs> devam ediyoruz. Yine sormak istiyorum. Yani böyle aklınıza gelen bir gün var mı? Yani şu gün benim için çok özeldi.
Çok canlı bir dünyada olduğumuz için her gün bir değişken içerisindeyiz. Yani her gün yeni bir sayfa açıyoruz ve bir önceki gün 10 milyon kişiye erişmiş olmamız bize bugün de aynı erişimi sağlayacağın garantisini vermiyor. Problemli bir süreç aslında. Geleneksel medyada böyle bir durum yoktur. İyi bir yerdeyseniz uzun bir süre zaten o yerde devam edersiniz aynı işi yapıyorsanız. Dijital medyada bir bilinmezle başlıyoruz güne. O yüzden ben dedim hani başardık dediğimizde biraz bizi başarısızlığa itecek süreç başlayacaktır diye. Çünkü bir doyum noktasına ulaştığınızda artık onu sürdürmek için ekstra enerji sarf etmeniz gerekir ki daha da üstüne çıkın. Ama dediğiniz örneği hani soruya cevap olarak belki bizim Gazze için bir ambulans kampanyamız olmuştu. Bir SMS kampanyası.
O da şuradan çıktı. Gazze içeriklerini 7 Ekim'den bu yana zaten eskiden de yapıyorduk ama 7 Ekim'de arttırdık ve de birinci gündem maddemizi yaptık. Uzun bir süre bunu yaptık. Gazze'den editörle çalışmaya başladık. Sahadan bilgi aldık. Gazze olaylarını uluslararası arenada işte İngilizce, Fransızca, Almanca'ya çevirip YouTube'da Gazze'yi kendi dilimizde anlatmaya çalıştık. Çünkü diğer tarafta İsrail'in kendi tarzında, kendi üslubuyla anlattığı için ve hakim ses olduğu için bir şekilde Gazze'nin de seslendirilmesi gerekiyordu Gazze açısından gazeteciliğin. Bunları yaptık ama baktık ki ya Gazze için başka ne yapabiliriz? Biraz bunu düşünmeye çalıştık. Yani Gazze için bir şey yapmak istiyoruz, yayıncıyız. Ne yapabiliriz? Bir ambulans kampanyası aklımıza geldi. STK'ların üzerine görevdir ya da devletler bu yardımı yapar. Bir medya kuruluşunun bunu yapmasına gerek yoktur aslında. Beklenmez de kimseden. Böyle bir inisiyatif aldık ki medya kuruluşu bunu yaptığında gerçekten orada bir ambulansın dahi ihtiyaç olduğu, saldırıların sürdüğünden dolayı ambulansa ihtiyaç olduğu, ancak orada ambulans olmadığından dolayı bir kampanyaya ihtiyaç olduğu bir zihinlere otursun diye. Beklentimiz bu kadar kısa sürede çok fazla yardım almak değildi aslında. Böyle bir haftaya yakın sürede 2 ambulans alabilecek SMS kampanyasına yardım aldık. Bu biraz belki hani iç anlamda sevindiren, tırnak içinde üzen ama sevindiren bir olay olmuştu son zamanlarda.
Teşekkür ederim. Son olarak şöyle bir soru sormak istiyorum. GZT ile ilgili baktığımızda gençlerin epey bir takip ettiğini ve çok büyük bir boşluğu doldurduğunu biliyoruz. Şahsi olarak ben de biliyorum. Takip edilen bir kişisiniz. Tabii ki genel yayın yönetmeni olduğunuz için. Bu alanda size ulaşmak isteyen gençler elbette oluyordur. GZT'de çalışmak isteyen oluyordur. Bizi dinleyen öğrencilere ya da işte kendini geliştirmek isteyen bu alandaki genç arkadaşlarımıza nasıl tavsiye verirsiniz acaba? Birkaç tane şöyle altın.
Hemen bize ulaşsınlar ilk tavsiyemiz. Ama nasıl ulaşacaklarını söyleyeyim. Ulaşmak çok kolay artık bu devirde. Bize de istedikleri platformdan ulaşabilirler. Bana da, GZT'ye de.
Hemen değerlendiriyor musunuz mesela?
Ama nasıl değerlendiriyoruz onu anlatayım. Hemen değerlendiriyoruz. Geleneksel bir CV'nin artık dijital medyada özellikle çok fazla karşılığının olmadığını söylemem gerekiyor. Okulu, iletişim okudum ya da okuyorum. İşte bir yerde staj yaptım ya da yapıyorumun çok fazla karşılığı yok. İşte ya da referans, mesleki referans yazdım. Yine çok fazla karşılığı yok. Son dönemlerdeki özellikle işe alımlarımızdan yola çıkarak bakarsam hangi CV'leri değerlendiriyoruz? Bunlar olsun mutlaka ama sonunda da bir canlı sosyal medya linki olsun. Ben şu hesapta, şu platformda bir hesap açtım. İşte şu tür içerikler ürettim. Çok fazla kişiye ulaşmış olması da çok önemli değil. 100 izlensin içerikleri ama biz şans verdiğimizde iyi bir şeyler yapabileceğinin donesini versin en azından. O linke tıkladığımızda bir şeyler görelim akışında. Biraz onu istiyoruz aslında. Yani bana şans verilirse çok iyi şeyler yapacağım değil. Zaten elinde şans var. O da cep telefonundan çekip kurguluyor.
Uzaktan. Biz de onunla yapıyoruz zaten. Artık böyle bir içerik üretim noktasında makasın çok kapandığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde bugün telefonunu alıp internetten açan ve sosyal medya hesabı kuran biriyle bizim yaptığımız içeriğin çıktısı çok benzer olacaktır. Çok fazla ayırt edemezsiniz. O da aynı şekilde güzel içerikler üretip bize sunduğunda mutlaka son dönemlerdeki alımlarımız da öyle olmuştu. İyi bir sonuç verecektir diye tavsiye edeyim.
Çok teşekkür ederim. Davetimizi kırmayıp bizimle burada olduğunuz için, değerli fikirlerinizi bizimle paylaştığınız için tekrardan çok sağ olun. Bugünkü bölümümüzde GZT Genel Yayın Yönetmeni Doğukan Gezer bizimleydi. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
VoiceOver adlandırmaq.
We establish a few this
Small.